Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 2. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları kitabı Mevsiminde Yiyoruz Metni Cevapları sayfa 128, 129, 130'u işleyeceğiz. Soru: Yaz mevsiminde hangi sebzeleri tüketiriz söyleyiniz. Cevap: Yaz mevsiminde tükettiğimiz sebzeler: 1 bakla, 2 bamya, 3 bezelye, 4 dolmalık biber, 5 domates, 6 enginar, 7 kabak, 8 mısır, 9 patates, 10 patlıcan, 11 salatalık, 12 semizotu, 13 taze fasulye, 14 arpacık soğanı, 15 yaz kabağı, 16 yeşil börülce, 17 yeşil biber, 18 semizotu, 19 barbunya, 20 taze zencefil, 21 patates. Soru: Aşağıdaki görselde bakarak sebze ve meyvelerin hangi mevsimde yetiştiğini söyleyiniz. Cevap: Sonbaharda yetişen sebze ve meyveler: 1 limon, 2 nar, 3 elma, 4 armut, 5 karnabahar. Kışın yetişen sebze ve meyveler: 1 havuç, 2 portakal, 3 şeftali, 4 brokoli. İlkbaharda yetişen sebze ve meyveler: 1 kayısı, 2 kiraz, 3 karpuz, 4 patlıcan, 5 mısır. Yazın yetişen sebze ve meyveler: 1 dolmalık biber, 2 çilek, 3 yeşil elma, 4 domates, 5 soğan. Soru: Aşağıda harfleri karışık olarak verilen meyveleri bulunuz. Yetiştirildikleri mevsimleri eşleştiriniz. Cevap: Mandalina kış, armut sonbahar, erik ilkbahar, karpuz yaz. Soru: Sebze ve meyveleri mevsiminde tüketmenin önemi nedir yazınız. Cevap: Eski zamanlarda günümüzde olduğu gibi yazın kış, kışın yaz meyve ve sebzeleri bulmak mümkün değildi. Teknolojinin gelişmesi ve sera yönteminin de yaygınlaşmasıyla beraber her mevsimi, her ürünü bulmak mümkün oldu. Ancak bu imkanların yanında ancak mevsiminde olan meyve ve sebzeler sağlıklı ve vitaminlidir. Mevsiminde olan meyve ve sebzeler hem daha lezzetli hem de daha sağlıklıdır. Vücudun ihtiyaç mevsimlere göre değiştiği için mevsimsel meyve sebzeleri tüketmek vücudumuzun ihtiyacını karşılayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.